Kontrol altında her şey. Belki bunun rehavetiyle de vaka sayılarında bir artış gözlemlendi ya da sizinle de konuştuğumuz gibi bu influenza ile birlikte bu mevsimde grip olarak karıştırıldığını, daha henüz semptomlarının nasıl oluştuğunu siz de aslında ortaya koyacağınızı söylemiştiniz ilerleyen zamanlarda. Şimdi o semptomlara değinelim mi biraz?
Olur. Semptomlar özellikle omikronda grip ve soğuk algınlığının birebir aynısı. Delta'da farklıydı. Delta varyantında özellikle tat ve koku kaybı, hani hepimiz tadımız, tuzumuz, işte koku alma kaybı bozuldu diye biliyor idik eski varyantta ama maalesef bu varyantta o tür özellik yok. Zaten yeni çıkan yayınlarda da az önce ki haberlerde de zaten bunlar açıklandı. Hani özellikle boğaza lokalize olduğu için boğaz ağrısı, boğaz kaşıntısı, boğazda gıcık hissi, orada geniz akıntısına bağlı öksürükler, yani tamamen boğaza odaklanmış. Yani biraz burun semptomları azalmış, boğaza yönelik semptomlar daha ön planda.
Hı hı.
Alt solunum yolu, yani akciğere bağlı olan semptomlarda yani zatürreye geçiş oranı biraz az. Hani bu nedenle özellikle grip ve soğuk algınlığında da bu tür semptomlar, yani bulgular olabiliyor.
Hı hı.
Bazen hani hekimler veya başka sağlık çalışanları veya bizler evet bu grip mi, soğuk algınlığı mı, omikron varyantı mı karıştırabiliyoruz. Hani bu nedenle bunun tek ayırt edici tarafı gidip PCR testini olup ve izole olmanız. Zaten tedavilerde çok fazla bir değişme yok. Hepsi viral hastalık. Hiçbirinin şu an bulunan bir tedavisi yok. Hani gripin dahi, soğuk algınlığın dahi, omikron varyantının. Burada asıl altını çizeceğimiz nokta izolasyon.